Kimya Bilimi Ünitesi'nin ikinci pekiştirme testindeyiz. sekiz sorumuz var. Karma sorularına göre biraz daha böyle derinlemesine soruları içerecek ama çok da zor değil. E, dilersen birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda sisplatin kompleksi verilmiş. Sisplatinle ilgili bilgi de var. Kemoterapi ilacı olup diğer ilaçlarla birlikte mesane kanserinin e, önlenmesine kullanılan bir e, kemoterapi ilacı olduğunun bilgisi verilmiş. Bu bileşiğin sentezlenmesi ve kanserli hücreler üzerindeki etkinliğinin incelenmesi amacıyla hangi alt dallar e, çalışır? Şimdi defa kanserli hücreler üzerindeki etkinliği incelenecekse biyokimyaya ihtiyacımız var. Çünkü canlı dokulardaki etkisine bakacağız. E, komplekse baktığımda karbon elementini göremiyorum. Karbon elementi olsaydı organik kimya diyecektim ama karbon elementi yok. O zaman anorganik kimyaya gitmem lazım. Endüstriyel kimyayla da burada ilgisi olmayan bir soru bu. Hani e, endüstriyel kimya çünkü e, burada sanayi kimyasının ham maddelerinin üretimiyle ilgilenir. Burada tamamen ayrı bir uygulama alanı var. Doğru cevap o zaman iki ve dört yani C seçeneği olacaktır. İkinci soruya baktığımızda iki bin yirmi yılında Milli Savunma Üniversitesi'nin e, sınav sorusu. Bir araştırmacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla aşağıdaki çalışmaları yapmış. Bu çalışmalar neler bakalım. Karbon esaslı bileşikleri tepkimeye sokarak ilacın aktif maddesini sentezlemiş. Şimdi karbon temelli kimya dalı organik kimyaydı hatırlarsak. Dolayısıyla C ya da E şıkkı kaldı elimizde. Sentezlediği aktif maddenin oluşup oluşmadığını ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol etmek. Yani burada aktif madde var mı yok mu? Yani maddenin sentezlenip sentezlenmediğini, madde var mı yok mu nitel analiz yaparak bunu belirleyebiliriz. E, dolayısıyla burada analitik kimya bilgisine ihtiyacımız var. Son olarak sentezli aktif maddenin bir canlıda verdiği tepkilerine bakacaksa e, canlı dokudaki etkisi biyokimyanın inceleme alanına girer. Doğru cevap C seçeneği olur. Üçüncü soruya geldiğimde tekstil sanayisi ile ilgili işlemlerden hangilerinde kimya biliminden yararlanılır denilmiş. Kullanılan ipliğin eldesinde ve boyanmasında tabii ki kimya bilimine ihtiyacım var. Özellikle boyamada organik kimya çok çok önemli. Isıya dayanıklı kumaş yapımı yine burada polimerik malzemelerle çalışırız daha çok ve yine kimya biliminden yararlanılır. Çelikten daha sağlam ve daha esnek ip yapımı ki bu e, kevlar dediğimiz bir madde olarak karşımıza çıkar ki bu da polimerik bir maddedir. DuPont firması tarafından üretilmiştir. E, bu da kimya bilgisi gerektirir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olur. Dördüncü soruya geldiğimizde verilen kimya disiplinleriyle ilgili çalışma alanlarını eşleştirmemiz istenmiş. Ham madde üretimi endüstriyel kimyayla direkt ilintilidir. Tuzların özelliklerinin incelenmesi anorganik kimya, plastik madde üretimi ise polimer kimyasıyla ilintilidir. O zaman doğru cevap C seçeneği olur.
Beşinci soruya geldiğimizde ise kimya bilimiyle ilgili başlıca endüstri alanları var. Hangisine ait bilgi yukarıda yoktur denilmiş. Şimdi canlılarda meydana gelen hastalıkların teşhisi ve tedavisinde kullanılan maddelerin üretiminin yapıldığı endüstriyel alan ilaç endüstrisi olarak bilinir. Teşhis ve tedavi noktasındaysak. Ham petrolün damıtılması elde edilen ürünlerle ilgilenen endüstri alanı petrokimya endüstrisidir. Ham petrolden elde edilen e, maddelerden başka bir ham madde üreteceksen o petrokimyaya giriyor. Bitkinin büyüyüp gelişmesini sağlayarak yapay kimyasallar üretilmesi yine gübre sanayisiyle, gübre endüstrisiyle ilgili. Gıda, ahşap ve tekstil gibi çok çeşitli alanlar için renklendirici madde üreten endüstriyel alansa boya endüstrisidir. Burada tekstille ilgili bilgi verilmediğinden doğru cevap A seçeneği olur. Altıncı sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Ee, organik kimya karbon kimyası olarak da bilinir. Çünkü karbon temelli kimya ile ilgileniyoruz. Dolayısıyla burada bir tik işareti koymamız gerekecek. Analitik kimya, ilaç, tıp, arkeoloji gibi alanlarda nitel ve nicel analizler yapar. E burada e, nitel analiz ve nicel analiz analitik kimyanın zaten anahtar kelimeleridir ve birçok alanda bu analizleri yapar. Burada da bir tik işareti olması gerekecek. Anorganik kimya yapısında temel olarak karbon, hidrojen, oksijen elementlerinin bulunduğu yapıları inceler. Anorganik kimya diyorsak karbona ihtiyacımız yok. Karbon dersek organik kimya gitmemiz lazım. Burası hatalı olmuş. Dolayısıyla tik, tik, çarpı şeklinde işaretleme doğru cevap e, buradan D seçeneği olur. Şurayı yanlış işaretledik. B değil D seçeneği doğru cevap geliyor. Yedinci soruya geldiğimizde ise tanımları verilen kelimeleri koyacak olursak hangisi elde edilir denilmiş. Birincisine bakarsak nokta nokta sanayisinde kullanılan kimyasalların özelliklerini ve kullanım alanlarını araştıran kimya dalıdır. Şimdi e, burada bir şey sanayide kullanılan kimyasalların özellikleri. Sanayide kullanılan kimyasalların özelliği ise bu endüstriyel kimyaya girer. Çünkü endüstriyel kimya e, sanayide yani endüstride kullanılan kimyanın ham madde üretimi temini noktasında çalışır. Hava, su, toprakta bulunan istenmeyen maddelerin ortamdan uzaklaştırılması işlemi arıtım işlemi olarak bilinir. Şöyle işaretleyelim. Kimya bilimi hakkında derinlemesine bilgisi olan ve araştırma, geliştirme, kalite kontrol gibi alanlarda çalışan meslek grubuysa derinlemesine bilgi varsa kimya ile ilgili bu kişi kimyagerlik mesleğini icra ediyordur. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Son sorumuza geldiğimizde ise suyun analizi sonucunda bir su markası yüz tam puan alabilmesi için pH düzeyi yedi ile sekiz buçuk aralığında olması, suda biyolojik, kimyasal ve radyolojik kirleticinin olmaması, suda belirlenen aralıkta değerinde mineral olması istenmiş. O zaman tüm bu bilgilere göre Sağlık Bakanlığı'na bağlı analiz laboratuvarında çalışacak olan kişi tüm bu analizleri yapabilecek tecrübeye ve bilgiye sahip olması gerekir. Bu alanda da Analitik kimya alt dalına hakim olması gerekir. Doğru cevap o zaman A seçeneği gelecektir. Pekiştirme testimizin de sonuna geldik. Umarım aklımda bir soru işareti kalmadan soruları cevaplandırabilmişimdir. Şimdi ünitemizin belki de en önemli bölümü olan kimyanın sembolik dili kısmına geldik. Üçüncü bölümde tekrar görüşmek üzere.